Yeni bölüm One Piece'in gizemleri hakkında muhteşem bilgiler veren muazzam bir bölümdü. Her incelemenin başında bölümü övüyorum ama bu videoyu sonuna kadar izleyince niye böyle dediğimi anlayacaksınız. Güneş Tanrısı, Shanks, Joyboy, Luffy ve Loki'yi konuşacağımız muhteşem bir bölüm olacak. İncelemeye geçmeden önce One Piece'i benden takip ediyorsan ve daha çok böyle içerikler görmek istiyorsan mutlaka videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. yetmiş bine gerçekten çok az kaldı. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Güneşi Bekleyen Ülke. Geçen bölüm Luffy'ler devlerle beraber kutlamaya başlamış ve dört yüz sekiz yaşındaki dünyadaki en yaşlı dev, devlerin kahramanı Dağ Sakal kutlamaya gelmişti. Bu bölüm bu olayın devamını görüyoruz. Luffy kutlama sırasında etini yerken Dağ Sakal insanların çoğunun güneş dünyasına gelemediğini söylüyor. İnsanlar buraya geldiğinde genellikle Elbaf'ın yeraltı katmanının direkt olarak Elbaf olduğunu zannedip kaçıyormuş ki bu gayet normal. Elbaf bildiğiniz gibi üç katmandan oluşuyor. Cennet dünyası, güneş dünyası ve yeraltı. Yeraltı ağacın en aşağısındaki Loki'nin zincirlendiği yer ve denize kıyısı olan tek katman. Dolayısıyla insanlar deniz üstünden geldikleri için Elbaf'ın yeraltı bölgesine demir atıyorlar. Güneş dünyası Elbaf'ın ortasındaki bölge. Şu an Luffy'lerin bulunduğu yer. Buraya bizimkiler gökkuşağı üstünden gelmişti. Cennet dünyasını ise hiç görmedik ama yüksek ihtimalle mitolojideki Asgard gibi sadece tanrıların veya soyluların bulunduğu, geri kalan insanların kabul edilmediği bir yer. Parti sırasında konuşma devam ederken Usopp devlere maceralarını anlatıyor ve bunu yaparken Oars'ı yendiğinden bahsediyor. Bunu duyunca bir dev Oars'ın dev ırkı arasında efsanevi bir savaşçı olduğunu söylüyor ki bildiğiniz gibi Oars antik dev ırkından biri. Kendisi hakkında sadece kıta çeken olarak anıldığını ve Marineford'daki Little Oars Junior'ın atası olduğunu biliyorduk ama dev ırkı arasında efsanevi bir savaşçı olduğunu yeni öğrendik. Tayfamızı sezon başında kaçıran Rod, Gerd tarafından zorla özür dilemeye zorlanıyor ve o vakit bize inanılmaz bilgiler veriliyor. Hatırlıyorsanız Rod sezon başında kendine güneş tanrısı demişti. Rod'un şu an dediğine göre her devin hayali güneş tanrısı olmak ve dünyayı yönetmekmiş. Bunu deyince devler kendi aralarında kavga etmeye başlıyor. Çünkü anlaşılan güneş tanrısının ne olduğu hakkında büyük bir fikir ayrılığı var. Kimisi onun bir kurtuluş, özgürlük tanrısı olduğunu söylüyor, kimisi yıkım tanrısı olduğunu savunuyor. Bir dev ise onun kahkaha atan bir tanrı olduğunu belirtiyor. Tam olarak bu vakit anlıyoruz ki Loki bu yüzden ilk gözüktüğü panelde kendisine güneş tanrısı deyip dünyayı yok edeceğini söylemiş. Çünkü anlaşılan Loki güneş tanrısının yıkım tanrısı olduğunu savunuyor. Ama bana kalırsa devlerin bu tartışmasında haklı olan bir taraf yok. Çünkü bana göre güneş tanrısı hem kurtuluş ve özgürlük hem de yıkım tanrısı.
Luffy'nin özgürlüğüne ne kadar düşkün bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz. Korsanlar Kralı olmak istemesinin sebebi Korsanlar Kralı'nın denizdeki en özgür insan olması. Luffy dünyaya yıkım getirecek birisi asla değil ama sevdiği kişilerin veya kendisinin özgürlüğünü kısıtlayacak herhangi bir şeyi ortadan kaldırmak için bir gram düşünmez. Örneğin Nuh'un gemisi. Nuh'un gemisi Balık Adam Adası'na doğru düşüyordu. Balık adamlar için ne kadar önemli olduğunu bilmesine rağmen gemiyi yok etmeye çalıştı. One Piece'teki dünyanın yapısına baktığımızda denizlerdeki o akışkan seyahati bozan, özgürlüğü kısıtlayan, insanları ayıran adeta yüzük gibi bir parça var. Bahsettiğim parça Mary Joyce'in üstünde bulunduğu Red Line. Eğer bir gün Luffy Red Line'ın bir bölgesini yok ederse bu hem yıkım hem de özgürlük getireceği anlamına gelebilir. Ki Sanji'nin All Blue hayali ancak ve ancak böyle gerçekleşebilir. Zaten Red Line'ın en altında bulunan Balık Adam Adası için şöyle bir kehanet vardı. Madame Charlie'ye göre Luffy Balık Adam Adası'nı yok edecekti. Bu aslında balık adamların insanlarla aynı yüzeyde yaşayacağı anlamına gelir ki bu Prenses Otohime'nin hayaliydi. Dolayısıyla Güneş Tanrısı'nın gerçekleştireceği yıkım sayesinde eşitliğin, özgürlüğün ve kurtuluşun sağlanacağı söylenebilir. Dağ Sakal tartışma sırasında Elbaf mitolojisinin Halley adındaki antik bir dille yazıldığını ve kimsenin tam ve doğru olarak çeviremediğini söylüyor. Ki eğer bahsedilen dil Robin'in bildiği antik dil ise Elbaf sırasında muazzam bilgiler öğrenebiliriz. Dağ Sakal bunları söyledikten sonra bomba bir şey daha ekliyor. Elbaf mitolojisine göre dünya iki defa yok edildi ve bu iki yok oluşta da Güneş Tanrısı Nika'nın adı geçmiş. Tam o vakit Elbaf mitolojisindeki Nika'nın en net görüntüsünü görüyoruz. Huizu Nika'yı anlatırken ki gösterilen görüntüye çok benziyor. Uzun beyaz kıvırcık saçlar, bir kılıç, simgesi tanıdık bir kalkan, altına giydiği peştemal ve boynundan akan bulutlar. Her şey çok tanıdık geldi değil mi? Dostlar, Nika, Skypiea'daki Şandoralı savaşçıların tıpatıp aynısı. Bakın farkındaysanız benziyor demiyorum. Tıpatıp aynısı. Gökyüzü adasındaki savaşçılar da peştemal giyiyor. Onlar da Nika gibi mızrak, kılıç, kalkan gibi aletler kullanıyor. Hatta kalkan üzerindeki simgeyi direkt olarak Skypiea'da gördük. Boynundan akan bulut ve etrafında bulutların olması bana kalırsa Nika'nın gökyüzünde bulutlar içinde yaşadığını gösteren en önemli kanıt. Zaten güneş tanrısı dediğimiz şey ilk olarak Skypiea sezonunda bahsedildi. Nika adlı karakterin gökyüzü adasında yaşayan Luffy kişiliğinde bir savaşçı olduğunu söylememek bu durumda gerçekten imkansız.
Şunu diyecek olabilirsiniz. İyi de Nika bir efsane. Gerçek bir karakter olmamalı. Arkadaşlar, aynı bölüm içerisinde Oars içinde dev ırk arasında efsanevi bir savaşçı olduğu söyleniyor ve kendisi gerçek. Zaten One Piece'te bir efsane veya bir masal varsa o yüzde doksan gerçektir. Örneğin Noland'ın masal kitabı veya Klapterman. Peki tam olarak Nika kim? Joyboy mu yoksa başka birisi mi? Bence cevabı Dağ Sakal söylüyor. Dünyayı yıkımdan koruyan bir kahraman mı yoksa felaketler getiren bir yıkıcı mı olacak? Kesin olan bir şey var. O her zaman dünya büyük bir değişimin eşiğindeyken ortaya çıkar. İşte bu yüzden güce sahip olanlar Nika'nın ortaya çıkmasından korkar. Dağ Sakal'ın söylediği bu sözde bir şey fark ettiniz mi? O her zaman dünya büyük bir değişimin eşiğindeyken ortaya çıkar. Bu bölüm içerisinde dünyanın iki defa yok olduğu söylendi. Eğer dünya büyük bir değişimin eşiğindeyken Nika ortaya çıkıyorsa iki defa ortaya çıkmış olmalı. Ki zaten Dağ Sakal bu iki yok oluşta da güneş tanrısı Nika'nın adının geçtiğini söylemişti. Biri gerçekten Nika ismindeki karakter, diğeri ise onun meyvesini kullanan Joyboy. Peki bu nasıl olacak? One Piece'te çok göz ardı edilen bir gerçek var. One Piece evreni dokuz yüz yıllık bir evren değil. One Piece evreni tamı tamına beş bin yıllık bir evren. Ohara'daki bilgi ağacı beş bin yıl önce ekildi. Alubarna Sarayı dört bin yıl önce inşa edildi. Shandora dediğimiz, yani bu incelemede Nika'nın oranın insanlarına benzediğini söylediğimiz antik şehir bin yüz yıl önce kuruldu. Şimdi nereye varmak istediğimi anladınız mı? Nika muhtemelen beş bin dokuz yüz yıl öncesinde herhangi bir zamanda ortaya çıkan Luffy gibi bir karakterdi. Özgür olmak istiyordu ama Nika başarısız oldu ve dünya yok edildi. İradesi sonraki nesillere aktarıldı. Joyboy dokuz yüz ve sekiz yüz yılları arasında ortaya çıkmış Luffy gibi bir karakterdi. Joyboy kısmen başarılı oldu ama dünya yine de yok edildi. Burada dünyanın yok edilmesi ne anlama geliyor diyecek olabilirsiniz. Yok edilmekten kastedilen şey bana kalırsa şu. Bu iki karakterin yaşadığı zamandaki dünya sular altında kaldı. Bunu geçen sezon öğrenmiştik. Vegapunk geçmişin sular altında olduğunu söylemişti. Günümüzde de Vegapunk'ın dediğine göre ileride engellenmezse dünya sular altında kalabilir. Hatta en son su seviyesi birkaç metre yükselmişti. Yani evet, günümüzde ortaya çıkan Luffy bu sefer başarılı olacak ve dünyanın yok olmasına engel olacak. yüzüncü bölümde Gol D. Roger'ın dediği gibi insanlık var oldukça miras alınan irade gücü her daim var olacaktır. Dağ Sakal'ın dediklerinin ardından Luffy, Bonnie'yi Nika dediği şeyi öğrenmiş oluyor. Aynı şekilde Dağ Sakal Nika'nın bembeyaz bir formu olduğunu söyleyince Luffy bu herkesin neden bana benzediğimi söylediğini açıklıyor. Ama benim o tanrıyla bir alakam yok diyor.
Dağ Sakal bu sözlerden sonra Loki'nin Nika olma isteği sebebiyle Kral Harold'ı öldürdüğüne inandığını söylüyor. Luffy Loki'yi duyar duymaz Loki'nin iyi birisi olup olmadığını soruyor ve devlerin her biri şok oluyor. Bir anda Loki'nin geçmişte yarattığı kaosu anlatmaya başlıyorlar. O lanetli bir prens. Kral Harold'a Loki doğmadan önce bir kehanet söylenmişti. Bir oğul tarafından öldürüleceksin. Loki doğduktan kısa bir süre sonra kraliyet atı olan talih atı öldü. Doğduğu yıl Big Mom efsanevi büyük savaşçı Şelale Sakal'ı öldürdü. Loki'nin doğumundan bir yıl sonra kraliçe de öldü. Yeraltını adeta bir çocuk parkına çevirdi. Devasa yaratıkları muazzam gücü sayesinde yendi ve hepsini köye saldı. Tüm bunları yaparken on yaşındaydı. Her yeri yakıyor ve yıkıyordu. Defalarca kez hayatımızı tehlikeye soktu. Yani anlayacağınız Loki'ye doğuştan lanetli denmesinin sebebi doğumundan sonra kötü şeylerin gerçekleşmiş olması. Biz spoiler yayınında Loki'ye kör olduğu için doğuştan lanetli dendiği ihtimali üstünde durmuştuk. Bunu bir ara belki anlatırım ama şu anlık sebep bu değil gibi duruyor. Dağsakal söylediğine göre Loki'yi durdurmaya çalışırken başına kılıç saplanmış ve Loki Kral Harold'u öldürdükten sonra denize açılmış. Lakin altı yıl önce Shanks tarafından yakalanıp Elbaf'a geri getirilmiş. Ki altı yıl önce Shanks Yonko olmuştu. Yani muhtemelen Shanks'ın Yonko olma sebebi Loki'yi durdurması gibi duruyor. Sonuçta Loki'nin denize açıldığı vakit kafasında iki nokta sekiz milyar belilik özel bir ödülü vardı. Farkındaysanız Eiichiro da daha önce yapmadığı şeyi yapıyor. Sözsel açıdan bu kadar gücü övülen başka bir karakter daha önce görmemiştik. Çünkü normalde bir kötü karakterin bulunduğu ünvan onun gücünü az çok belli ederdi. Yonko Kaido, Shichibukai Doflamingo, Amiral Aokiji gibi. Ama Loki'nin hiçbir ünvanı yok. Dolayısıyla isminden önce gücünü azıcık da olsa belli eden bir ünvan gelmediği için elinden geldiğince sözsel olarak Loki'nin gücünü bizlere anlatmaya çalışıyor ki bence şu an yapması gereken şey bu. Luffy Shanks'ı duyunca heyecanlanıyor lakin Zoro tıpkı bir sağ kolun yapması gerektiği gibi Luffy'nin bir şeyler sakladığını anlıyor ve Luffy'yi köşeye çekip uyarıyor. Burada tüm ülke tarafından nefret edilen bir kral katilinden bahsediyoruz. Hemencecik ona güvenmemelisin. Ama Shanks'ın nerede olduğunu bildiğini söyledi. Onu ne kadar görmek istediğimi biliyor musun? İşte insanlar seni böyle kullanabilir. Yani Loki'nin bilmediğini mi söylüyorsun? Eğer yalan söylüyorsa onu pataklayacağım. Zoro Luffy'nin ne kadar istekli olduğunu anlıyor ve Luffy'ye göz kulak olmak için onunla gitme kararı alıyor. Lakin tam o vakit Nami olaya dahil oluyor. Bensiz bir yere ulaşabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ve bu sözden sonra Loki'ye doğru yola çıkıyorlar. Loki'nin yanına giden üçlüyü fark ettiniz değil mi dostlar? Bu üçlü aynı şekilde Karasakal'la da karşılaşan üçlüydü ve bu üçlü One Piece'in üç ana karakteri. Zaten burası direkt olarak One Piece'in özeti gibi.
Luffy'nin bir isteği ve hayali var. Zoro Luffy'ye bu yolda destek olmak, Nami ise o yola ulaşmak için yardımcı oluyor. Eiichiro Oda muhteşem olaylar çizecek gibi duruyor derken muhteşem bir sahneye geçiş yapıyoruz. Yeraltı bölgesindeyiz. Pelerinli Shanks ve kadın Loki'nin yanına gelmiş inanılmaz bir teklif sunuyor. Pelerinli ikili Loki'yi Tanrı'nın şövalyelerine davet ediyor. Loki buna gülüyor ve reddediyor. Tabiri caizse karaktersiz bir insan olmak istemediğini söylüyor. Ardından ikilinin kutsal ejder olup olmadığını sorguluyor ki Loki'yi davet ettilerse aralarında illaki kutsal ejder olmayan birileri vardır. Sonuçta Loki kutsal ejder değil. Pelerinli Shanks Loki hakkında bilgileri olup olmadığını soruyor ki hatırlıyorsanız Kid'le savaşmadan önce bildiğimiz Shanks da Kid hakkında bilgi istemişti. Tam bir abi kardeş diyebiliriz yani. Pelerinli kadın ise gönderilen tüm ajanların kargalar tarafından saldırıya uğrayıp yok olduğunu, Loki'nin zayıflığı hakkında bilgileri olmadığını söylüyor ki bu karga sezon başında Luffy'leri kaçıran Rod'un kargasıydı. Bu sözlerden sonra pelerinli kadın pelerini çıkartıyor ve isminin Gunko adındaki bir tanrının şövalyesi olduğunu öğreniyoruz. Ağzı bandajlı ve bir gözü de siyah. Bu gözün Gunko'ya özel olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen pelerinli Shanks'ın da bir gözü böyle siyah olmalı. Zira Eiichiro da ısrarla bu bölümde pelerinli Shanks'ın diğer gözünü hiç göstermiyor. Edindikleri şeytani gücün bir etkisi olabilir. Yani her tanrının şövalyesinin bir gözü siyah olabilir. Gunko'nun üstüne giydiği siyah giysiyi ucunda ok olan bir bandaja dönüştürdüğünü görüyoruz ki Imu da Kobra'ya ok şeklinde bir şeyle saldırmıştı. Gunko geçen bölüm bandajlarla bir devi sarmalayıp ölümüne sıkmıştı. Muhtemelen bu karakter mumya gibi bir şey ve bandajlarla bağlantılı bir meyvesi var. Ya da direkt Gorosei'lerdeki gibi bu güç Imu tarafından verilmiş. Gunko, biraz konuşmana izin verdim ve tanık olduğum tek şey tam bir saygısızlık. Belki de seni yok etmeliyim diyor ama o an pelerinli Shanks acele etmemesi konusunda Gunko'yu uyarıyor. Tam o vakit ormandan bir kurt çıkıyor ve saldırmaya hazırlanıyor. Loki ye onu kurt der, lakin Gunko bandajlarını kullanıp kurdun boynunu sararak havaya kaldırır. O vakit Loki kurt için endişelenir ki burası çok garip. One Piece'te hayvanlarla iyi geçinen ve iletişim olan tüm karakterler genelde iyi karakterlerdir. Loki'nin bu özelliği onu daha da karmaşık hale getiriyor. Pelerinli Shanks Loki'ye bu yaratığın hayatı karşılığında fikrini değiştirir misin diye soruyor. Loki ise muazzam bir cevap veriyor. Demek yapmak istediğiniz anlaşma bu. Arkadaşımın kaderini kabullenmeyi ve ona öbür tarafta huzur dilemeyi tercih ederim. Üzülmek ve öfkelenmek normal şeylerdir. Ama bir savaşçı ölümle karşı karşıya geldiğinde asla tepinmez ve çığlık atmaz. Öfkemi yutacağım ve onu dünyayı yok edeceğim zaman yakıt olarak kullanacağım. Loki gerçekten inanılmaz derin bir karakter. Loki'yi yakalayan kişinin bu bölümde Shanks olduğunu öğrendik ve burada pelerinli Shanks'ı görünce veya daha doğrusu hissedince Loki herhangi bir tepki vermiyor.
Bu pelerinli kişinin Shanks olmadığını doğruluyor gibi. Yani tahmin ettiğimiz gibi abisi veya kardeşi. Loki'lerin yanına Zoro, Nami ve Luffy geliyor. Loki versus Luffy, Zoro versus pelerinli Shanks ve Gunko versus Nami görebiliriz. Özellikle Luffy'nin pelerinli Shanks'ı görünceki tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. Loki bence Shonen tarihine adını altın harflerle yazdırmaya geliyor. Bakalım ileriki bölümlerde ne olacak? Buraya kadar geldiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.